Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün bende bir değişiklik var. Bilmem fark ettiniz mi? Tamam, bilemeyenler için söylüyorum. Saçım açık arkadaşlar. Bugün saçımı bağlamadım. Geç kaldım be birader. Şimdi burada birileri var. Bıcır bıcır dolaşıyorlar. Seslerini alıyorum. Yani bootcamp burası. Evet, yan binada biri var. Onu duydum. Lan bana mı? Vallahi bana. Bak görüyorsun değil mi? İşte sezgisel kill abi. Oo, şurada bir hareket var. Hemen müdahale ediyorum. Ulan adamları ipe dizdim be. Çamaşır asar gibi astım ha. Hemen bir müdahale etmem lazım. Bak böyle durumlarda abi hemen müdahale edip ağırlığını koyacaksın. Yoksa tepene binerler. Nereye lan? Şöyle bir durum analizi. Hadi. Bak arkadaşlarım mağdur durumda bak. Sana ihtiyaçları var. O ulan nasıl düşmedi o? Hala nereye bakıyor ya? Ya birader ben geçen yıl o taraftaydım ben. Aradan bir yıl geçti, ne yapıyorsun? Yani var ya, illa beni oraya getireceksin ha. İlla beni oraya getireceksin yani. Bak girdim bir tane odaya, öyle bekliyorsun değil mi? Hopluyor zıplıyor bir şeyler yapıyor. Kaçıyormuş lan. Bir şeyler yapıyor dediğim o. Bu bayağı kaçmaktır yani. Neyse. Nelerim var? Ha, ver şunları bana. Artık ihtiyacın kalmadı nasıl olsa. Ya şurada bir yerde çatışıyorlardı ama yani bitki örtüsü de hava şartları da berbat. Görüş mesafesi çok kötü. İki kişiler. Ya bak hala oradan kayanın üzerinden kafasını çıkarıyor ya. Küçük hamstercığa bak ya. Hadi. Ya oğlum sizin bana bakmanız lazım. İki kişisiniz ya. Hatta belki 3-4 yani. Lan ses duydum. Lanet bot. Bak bot yüzünden ölüyordum. Yani şu botlar var ya öyle zamanlarda geliyor ki inanılmaz kafa karıştırıyorlar ya. Şurada bir canımızı toplayalım. Durun siz durun. Siz durun.
Şarjörü de yeniledim. Hadi bakalım. Ya hep ya hiç oğlum. Bu meseleyi çözüyoruz. Bak hala ya, hala ya. Bekle, daha bekle bakalım orada. Kök salacaksınız lan. Yürü lan. Sen de yürü lan. Bir sonraki maça bitki olarak girin. <laughs> Havaya bir katkınız olsun. Ulan bir kere de bana at şu airdrop'u be. Lanet gitsin be. Gerçi alanda değilim. Adam ne yapsın yani? Pilot ne yapsın? Abi inanılmaz. Nasıl kilama arkadaşlar? Hayır yani spreyden falan bahsetmiyorum ha. Oraya dürbün açtım ve adam çıktı. Hayır açıklayamazsın da yani bayağı hileci falan sanabilirler yani. Ama ben bunu yapıyorum yani. Silah sesi gelen yöne doğru işte kulübe, kaya bilmem ne öyle bir şeyler varsa bazen rastgele şansımı deniyorum ve tuttu yani. Vay arkadaş. İnanılmaz ya. Geldi açıkla abi şimdi onu. Ulan. Havada. Karada. Dur orada biri daha var. Biri daha var orada. Oğlum adamı mermi manyağı yaptım lan. Güzel. Bak bugün spreylerimiz fena değil ha. Güzel. Bak benim bunları bitirmem lazım ha. Hissettiğim kadarıyla bunlar tehlikeli oyuncu. Baksana hemen sis mis bir şeyler atıyorlar. Bunlar bana karşılık verseydi var ya canımı okurlardı. Artık küçük, yavru, masum bir kedi kadar zararsızlar. Oo, işaret fişeği bulmalar, AVM almalar falan. Verin bakalım şunları. Ulan en keyif aldığım anda loot'a bakarken tam böyle AVM'yi çekerken rahatsız edilmek ya. Bittiniz. Bak size özel bazı numaralarımı göstereceğim. Size özel oynayacağım oğlum gel. Ulan nasıl düşmedi o? Düştü diye bıraktım ha. Kafadan kontakla kontağa girdik. <laughs> Gerçi kontak değil o kontakt olacak o. Sonunda bir T daha var.
Ama kontak diye de bir şey vardı ya. <laughs> Başka yok mu? Bu muydu yani? Bu kadar mıydı yani? Benim keyfimi yani bunun için mi kaçırdınız? Ya inanılmazsınız ya. Ben de bir şey yapacaklar sandım ha. Bak bunlar bu kadar değil ha. Arada kaldım. Bittiniz. Yani illa süper karınca güçlerimi göstereceğim ha. Oyun kasma. Ya bunlar toparlanacak ama. Bir tarafı bitirmem lazım. Kaldırmış. Evet şu an hayatım bir pamuk ipliğine bağlı. Tamam. Ha bu da Mr. Kontak. Peki. Neredesiniz oğlum? Arkadan ateş etmeye benzemiyor değil mi? Bak gördüm. Hani arkadaşlar biriyle çatışırken böyle arkalanırsınız ya. Böyle arada kalırsınız ya. İşte bunlar o arkalayanlar işte. Backstepçiler. Her yerdeler. Hepimiz için. Onları bitireceğim arkadaşlar. Hadi öyle arkadan ateş etmeye benzemiyor değil mi? Bak. Hadi yüz yüze face to face bak. Tipe bak ya. Bak yine kaçtı bak. Görüyor musun? Ver lan merminin yarısını. Birinci seviye kaska da AVM mermisi ayıp oluyor. Biraz orantısız yani. Oyun kasma. Ver lan AVM mermisinin yarısını. Paranın üstünü almaya geldim. Ya gaz geldi hadi be. Artık yoklar. Üstü kalsın. <laughs> Evet artık yavaş yavaş alana doğru gitmem lazım. Son 18 saniye. Şu evler falan bayağı tehlikeli. Otlar da tehlikeli. Havada... Koronavirüs mü? Lan bir git lan. Yeter bıktık lan koronavirüs mürüs bilmem ne. Covid movid. Evlere hapsolduk lan.
Neyse bitirdim. Bunun arkadaşı ne yaptı abi? Bak şu evler tehlikeli. Biraz gazın kapanmasını bekleyeceğim, anlarız. Hadi oğlum çık lan dışarı, seni mi bekleyeceğiz lan 2 milyon kişi? Bak nasıl oyalıyorlar ya insanı. Artık çıkmaz herhalde. Aha. Ya oyun kasma lütfen. Şu an olmaz ya. Şu bir. Oğlum ben okyanusları açtım. Derede mi bu? Tamam sakinim. Sakinim. Oyun kastı arkadaşlar. Toplam 20 leş, 3009 hasar ve 336 sağlık yenileme. Bir dahakine telafi edeceğim. Güzel maçtı yine de. Keyif aldıysan videoyu beğenmeyi unutma. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.